Hepinize merhaba çocuklar. Ben geldim. Anadolu Masalları 60 Akıllı 70 Fikirli Kız. Rüyamda gördüm 3 pirinç, ikisini yuttum, birini sakladım. Dünyayı gezdim adım adım. Pirincin tadına bakmadım. Yağmur yağdı üzerime, uykumu tam alamadım. Rüyam geldi aklıma, hemen cebime baktım. Pirincin taşı var, kendi yok. Taş ağlıyor, derdi çok. Dertli taş mı olurmuş? Bu yalana karnım tok. Taşın düştü yüzü, gerçeğe verdi sözü. Bir masala başladı, almak için gönlümü. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanların birinde seyahat etmeyi çok seven genç bir adam varmış. Genç adam yeni insanlarla tanışıp sohbet etmeyi de çok severmiş. Hele çok akıllı, parlak fikirli birilerini buldu mu değmeyin keyfine. Adam bir gün yine atının üzerinde bir şehrin sokağında dolaşırken kulağına şu sözler çalınmış. Kızım, 60 akıllı, 70 fikirli kızım. Teni ak, saçı kara, güzel kızım. Anana bir kap su getiriver hele. Kiremit renkli bir evin içinden duyulan ses yaşlı bir kadına aitmiş. Genç adam kadının kızını çok merak etmiş. Belli ki kız aklıyla, fikriyle, güzelliğiyle kendisinden söz ettirecek birisiymiş. Adam hızlıca atından inmiş, ne diyeceğini düşünmeden evin kapısını çalmış. Geldim, geldim, kimdir o? Genç adam, Tanrı misafiri hanım teyze demiş. Kadın kapıyı aralamış, karşısında güzel giyimli, düzgün ifadeli, güler yüzlü genç bir adam görünce kapıyı tamamen açıp "Buyur evladım, ne istemiştin?" diye sormuş. Adam 60 akıllı, 70 fikirli kızını merak ettim diyecek değil ya. Hızlıca düşünüp söyleyeceklerine karar kılmış ve yüzüne yorgun bir ifade takınıp başlamış konuşmaya. Teyzeciğim, rahatsız ediyorum, kusuruma bakmayasın. Sokaktan geçiyordum, sesini işittim. Sesin bana huzur verdi. Burnumda tüten anamı hatırlattı. İçimdeki ses de soluklanacak bir yuva dedi. Elim kapını çaldı. Saatlerdir at üstündeyim. Sırtım sedir görse, içim ısınsa fena mı? Kadın bu genç adamı ilk görüşte sevmiş ve içeri buyur etmiş. Kızına, "Yavrum misafirimiz var, yaptığın tarhanadan getir hele" diye seslenmiş. Adam afiyetle karnını doyurduktan sonra çaylar içilmiş, sohbetler edilmiş. Bu gezgin adamın hayatı ana kızın pek ilgisini çekmiş.
Genç kızla adam çok iyi anlaşıp uzun uzun sohbet etmiş. Artık akşam olmak üzereyken adam müsaade isteyip evden çıkmış. Kendisi evden çıkmış ama aklını da evde bırakmış. Ertesi gün genç adam yememiş içmemiş, gerisin geri kiremit renkli evin kapısını çalıp Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını kadından istemiş. Yaşlı kadın neye uğradığını şaşırmış ama sabaha kadar gözüne uyku girmeyen kızına bakınca anlayacağını anlamış. Kadın kızına fikrini sormuş. Kızın gönlü pek hoşmuş. Gençler vakit kaybetmek istemediği için hemen hazırlıklara başlayıp birkaç gün içinde evlenmişler. Evli çift annelerinin elini öpüp adamın yaşadığı şehre doğru yol almış. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler de sonunda kocaman bir konağın önünde durmuşlar. Adam işte evimize geldik demiş. Birlikte içeri girmişler. Adam uzun süredir uzakta olduğundan içerisi tozdan geçilmiyormuş. Kız tam eşyalarını nereye yerleştireceğini soracakmış ki adam cebinden demir bir halkaya geçirilmiş 40 tane anahtar çıkarmış. Bunlar konağın 40 odasının anahtarı. Bunlarla kapıları açabilirsin. Ben şimdi iş seyahatine gidiyorum. 40 güne kadar dönerim demiş. Birden kendisini büyük bir yalnızlığın içinde bulan kız gururundan hiçbir şey söyleyemeyip sadece anahtarları almakla yetinmiş. Adam gidince kız önce ne yapacağını bilememiş. Temizliğe girişecek olmuş ama bir başına bu kadar büyük bir yerin üstesinden gelmek çok zormuş. Kız iyisi mi odaları gezeyim demiş ve ilk kapıyı açmış. Her odada biraz daha şaşırıyor, her birinde farklı farklı şeylerle karşılaşıyormuş. Masal bu ya, kapının ilki envai çeşit ağacın olduğu bir ormana açılıyormuş. Diğeri uçsuz bucaksız bir okyanusun giriş kapısıymış. Birisinde konuşan tavşanlar, bir başkasında şarkı söyleyen sincaplar varmış. Aradan birkaç gün geçmiş, kız koca konakta korkusuzca yaşayıp gidiyormuş. Ama yalnızlık da yavaş yavaş içine oturmaya başlamış. Derken bir sabah kız odanın birinde gördüklerinden çok etkilenmiş. İçeride bir sürü bal mumu varmış. Kız diğer odalara bakmaktan vazgeçip buradaki bal mumlarını kucaklayarak mutfağa taşımış. Kız mumları koca koca kazanlarda kaynatıp eritmiş. Eriyen mumlardan kendi boylarında bir kadın heykeli yapıp adını da Mum Hala koymuş.
Mum halayı donduktan sonra bir güzel giydirip salona götürmüş. Önüne odalardan birinde bulduğu nakış gergefini yerleştirmiş ve başlamış yeni ev arkadaşıyla sohbete. O gün, ertesi gün, bir sonraki gün kız hem mum halayla sohbet ediyor hem de evin işleriyle ilgileniyormuş. Kızın yalnızlığı geçince koca konağın işi de gözünde büyümez olmuş. Gündüzleri konakla ilgilenip akşamları da mum halayla sohbet ede ede tam 40 günü geçirmiş. Adam tam da söylediği gibi 40. günün sonunda çıkıp gelmiş. Konaktan içeri adımını atar atmaz gördüğü manzara karşısında neye uğradığını şaşırmış. Her yer pırıl pırıl, mis gibiymiş. Tabii mutfaktan gelen yemek kokuları da cabası. Adam mutfakta şarkılar söyleyip yemekler yapan karısının yanına gidip "Merhaba hanım, görüyorum ki yokluğumu hissetmemişsin" demiş. Kız "Sağ olsun mum halam hiç yalnız bırakmadı beni" diye cevaplamış adamı. Kız neler olduğunu anlamayan adamı salona götürüp "İşte mum halam" deyip bal mumu heykelini göstermiş. Adam gergefin önünde oturan kadını görünce önce canlı sanmış ama biraz daha dikkatli bakınca durumu anlamış. Kız "Nasıl ama ben yaptım, hiç de yalnızlık çekmedim" deyince adam kahkahalarla gülüp "Vallahi aferin, sen hakikaten 60 akıllı 70 fikirliymişsin. Sabırlı karım benim" deyip kıza sarılmış. Genç çift o günden sonra bir daha hiç ayrılmamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Hepinizi öpüyorum çocuklar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.